Merhaba arkadaşlar. Şimdi canım kızımla e, el izinden ağaç yapmaya çalıştık. Yavru kuşum kolay gelsin.
Sağ ol anneciğim.
Ellerini görebilir miyim ellerini? Aman Allah'ım, biraz aşağı doğru indirsen. Ay evet evet, sen Hulk gibi olmuşsun yavru kuşum. Ama çok güzel bir ağaç oluşturmuşsun. Aferin sana. Şimdi kök kısmını da herhalde gövde kısmını da şey yapacaksın. Kahve tonundan yapacaksın değil mi?
Evet.
Arkadaşlar akrilik boyayla el izinden, kızımın el izinden ağaç yapmaya çalıştık. Orijinal bir tablo yapmaya çalışıyor. Tuval yapmaya çalışıyor. Aferin benim yavru kuşuma. Bu e, kızımın aslında bir ödevi. Ödevinden esinlenerek böyle bir şey yapmaya karar verdik. E, sen beğendin mi yavru kuşum?
Evet arka, evet anne.
He, beğendin değil mi? Eğlendin mi peki?
Hem de çok.
Önemli olan o zaten. Evet, dediğim gibi gövde kısmını da yapacağız. Onu da kahverengiyle yapacağız. Ee, evet, etkinliklerle dolu hayatımızda ve devam edeceğiz. Sizinle paylaşımlar yapmaya da devam edeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz tekrardan değil mi?
Görüşürüz.
Bay bay diyelim.
Bay bay.
Evet, hadi bakalım.